Sibel yirmi sekiz yaşındaki genç bir garsondu. Küçük ama sıcacık Saborda Villa restoranında çalışıyordu. Bu restoran şehrin en işlek mahallelerinden birindeydi ve Brezilya mutfağının lezzetlerini arayan yerli halktan turistlere kadar herkesi ağırlıyordu. Her sabah işe geldiğinde yüzünde bir gülümseme olsa da, Sibel'in hayatı hiç de kolay değildi. Tek başına yetiştirdiği oğlu Miguel sadece altı yaşındaydı ve doğuştan gelen kalp rahatsızlığı nedeniyle acil ameliyat olması gerekiyordu. Hastane faturaları her gün artıyor, Sibel'in maaşı ise günlük masrafları zar zor karşılıyordu. Buna rağmen Sibel inancını hiç kaybetmedi. Her gün dua eder, bir şekilde çare bulunacağına inanırdı. O sabah da her zamanki gibi başladı. Sibel masaları hazırlıyor, müşterileri karşılıyordu. Yöneticisi Antonio ona sık sık övgüler yağdırırdı. Çünkü müşterilerine karşı gösterdiği samimiyet gerçekten takdire şayandı. Öğle saatlerinde restoran dolmaya başlamıştı. Saat tam on üçü vurduğunda kapıda bir hareketlilik başladı. Müşteriler ayağa kalkmaya, birbirlerine fısıldamaya başladılar. Sibel kapıya baktığında gözlerine inanamadı. Arda Güler, ünlü futbolcu, birkaç arkadaşıyla birlikte içeri giriyordu. Tüm restoran bir anda sessizliğe büründü. Herkes bu genç yıldızı görmek için döndü. Arda Güler, medyada gördükleri gösterişli imajdan çok farklı, sade ve mütevazı görünüyordu. Sibel not defterini alarak masaya doğru yürüdü, her zamanki samimi gülümsemesiyle. "İyi günler, hoş geldiniz. Ben Sibel, sizinle ilgileneceğim, içecek bir şeyler ister misiniz?" Arda kibarca gülümsedi ve rahat bir tavırla cevap verdi. Sibel onun ne kadar sade ve erişilebilir olduğunu fark etti. Tıpkı sıradan bir insan gibi. Sibel, Arda'nın masasına diğer tüm müşterilerine gösterdiği özen ve dikkati gösterdi. Hiçbir ayrıcalık yapmadı. Sadece işini en iyi şekilde yapmaya odaklandı. Bu durum restorana heyecanlı bir atmosfer katmıştı. Müşteriler fotoğraf çekiyor, birbirlerine fısıldaşıyorlardı. Öğle yemeği boyunca Sibel, Arda ve arkadaşlarının hiçbir ihtiyaçlarının eksik kalmamasına dikkat etti. Profesyonel tavrını korurken diğer müşterilerin de isteklerini yerine getirmeye devam ediyordu. Yemeklerini bitirdikten sonra Arda elini kaldırdı. Sibel hemen yanına gitti. "Her şey yolunda mı?" diye gülümseyerek sordu. "Her şey harikaydı, teşekkürler," dedi Arda. "Şimdi biraz tatlı istiyoruz, ne önerirsiniz?" Sibel restorantın ev yapımı tatlılarını anlattı. Özellikle de yoğun sütlü tatlılarını önerdi. Arda gülümseyerek dört porsiyon istedi. Tatlılar bittikten sonra Arda hesabı istedi. Sibel makbuzu getirip teslim etti. "Bize hizmet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Gerçekten çok iyiydi Sibel, hizmetiniz harikaydı," dedi Arda, gözlerinin içine bakarak. Sibel biraz utangaç bir şekilde teşekkür etti ve tezgaha geri döndü. Birkaç dakika sonra Arda ve arkadaşları kalktılar. Sibel masayı temizlerken küçük bir not fark etti. Notu eline aldığında kalbi hızla atmaya başladı. Kısa bir mesaj vardı. "Hizmetiniz için teşekkürler. Allah sizi ve ailenizi korusun." Notun yanında ödeme parasının olduğu zarfı açtığında Sibel'in gözleri büyüdü. Arda çok büyük bir bahşiş bırakmıştı. Miguel'in ameliyatının neredeyse tamamını karşılayacak kadar.
Sibel gözyaşlarını tutamadı, elleri titriyordu ve notu göğsüne bastırdı. Bu basit cömertlik hareketi, oğlunun hayatı ile ölümü arasındaki farkı ifade ediyordu. Diğer çalışanlar ve müşteriler Sibel'in durumunu fark ettiler. Yönetici Antonio endişeyle yanına geldi. Ne oldu Sibel? Sibel açıklamaya çalıştı ama kelimeler yetersizdi. Arda'nın cömertliğinden bahsederken hala heyecanlıydı. Bu bir mucize, dedi Antonio, elini Sibel'in omzuna koyarak, o bahşişin her kuruşunu hak ediyorsun. Sibel yöneticisinden erken çıkma izni istedi ve elindeki parayla hastaneye koştu. Sonunda Miguel'in ameliyatının bedelini ödeyebilecekti. Hastanede resepsiyona nefes nefese geldi. İyi günler, oğlum Miguel'in ameliyat masraflarını ödemeye geldim. Görevli sisteme baktı ve tutarı doğruladı. Nakit ödeme yapacak mısınız? Evet, dedi Sibel, çantayı açarak paraları teslim etti. O anda sanki tonlarca yük omuzlarından kalkmıştı. Miguel'in doktoru Doktor Henry Yu, Sibel'e müjdeyi verdi. Masrafların ödendiği bildirildi. Ameliyatı en kısa sürede organize edeceğiz. Sibel gözyaşları içinde doktora defalarca teşekkür etti. Ertesi gün ameliyat planlandı. Sibel, Miguel'in odasına koştu ve ona sıkıca sarıldı. Oğlum, her şey yoluna girecek, ameliyat olacaksın ve yakında eve birlikte döneceğiz. Ameliyat saatlerce sürdü. Sibel bekleme odasında dua ederek Arda'nın notunu umut çapası olarak sıkıştırdı. Doktor Henry Yu en büyük gülümsemesiyle çıktığında Sibel'in kalbindeki korku son buldu. Ameliyat başarılı geçti Sibel, Miguel iyileşiyor. Sibel dizlerinin üzerine çökerek Tanrı'ya ve Arda'ya şükrettiklerini söyledi. Bu arada Arda'nın cömert davranışı sosyal medyada viral oldu. Müşteriler video ve fotoğraf paylaştılar. Sibel'in hikayesi birçok kişiyi etkiledi. Beklenmedik bir şekilde Arda'nın temsilcisi Sibel'i aradı. Merhaba Sibel, ben Arda'nın medya temsilcisinden Emre, Arda sizinle temasa geçmek istedi. Sizi çok etkilemiş ve daha fazla yardım etmek istiyor. Telefon Arda'ya geçti. O, Miguel'in gelecekteki tıbbi masraflarının tamamını üstlenmeye karar verdiğini ve Sibel'e mali istikrar sağlamak için küçük bir fon oluşturacağını söyledi. O hafta Arda sosyal medyada bir gönderi paylaştı. İnanılmaz bir insanla tanıştım. Sibel adında birisi bana çok şey öğretti. Orada olduğumu bilmeden gösterdiği sevgi ve şefkat, hepimizin başkalarına yardım etmeyi hatırlamamız gerektiğine dair ilham verdi. Yardımın boyutu önemli değil, her hareketin değeri vardır. Bu paylaşım viral oldu ve birçok insan Sibel'e destek ve bağış teklifi sundu. Sibel, Miguel'in yanında otururken olan her şeyi düşündü. Oğlu artık oynuyor, canlı bir şekilde konuşuyordu. Sibel uzun zamandır deneyimlemediği bir huzur hissetti. "Anne, yine ağlıyor musun?" diye sordu Miguel merakla. "Evet aşkım, ama şimdi bunlar mutluluk gözyaşları," dedi Sibel. O gece Miguel'i uyuttuktan sonra hala sakladığı notu çantasından çıkardı. "Hizmetiniz için teşekkürler, Allah sizi ve ailenizi korusun." Sibel bu sözlerin ne kadar doğru olduğunu biliyordu. Bu not her zaman ona hatırlatacaktı ki mucizeler bazen en az beklenilen anlarda gerçekleşir.